Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün burada iki tane kelle görüyorsunuz ama bir tanesinde bir değişiklik olacak birazdan. Taner'i yanıma aldım. Bir boya tası, bir de boyayla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi saçlarım karış karış uzamış durumda. Esasında tam benim röfle zamanım gelmişti. Komple sarı boya zamanım gelmişti ama gidememiştim. Arkasından virüs çıktı, karantina falan filan derken böyle rengarenk bir hal aldı saçlarım. Artık dayanamadım. Bizim de dışarı çıkacağımız da yok. Malum biliyorsunuz. O yüzden kuaförümü aradım ve boyamın rengini sordum. Artık dedim evde boyamam lazım. Hiçbir şey yapamıyorum. Moralim bozulmaya başladı. Saçlarım çok çirkin. Arkadaşlarım beni beğenmeyecekler, izlemeyecekler <laughs> diye. O da sağ olsun hiç çekinmeden benim kullandığım boyanın rengini söyledi. Neva Color'ın dokuz nokta on birini kullanacağız arkadaşlar. Ve yanında da ve yine Neva Color'ın kırk volümlük oksidanını kullanacağız. Bu ikisini karıştıracağız. Bir de ben mor şampuan aldım. Altındaki sarılarım çünkü bayağı bir artık rengini kaçırmıştı, yitirmişti kendi rengini. Turunculuklar falan olursa onları da alsın diye bir de mor şampuan aldım. Üstünden de bir güzel onu geçeceğiz. Tabii ben şimdi ilk kez evde yapacağım için bunu bayağı bir elim ayağım titremiyor değil. Ama şöyle de bir cesaretim var bir taraftan. Sonuç her ne olursa olsun bundan daha kötü bir sonuç çıkmayacaktır <laughs> eminim. Bundan daha iyi bir sonuç çıkacaktır. O yüzden Taner'i aldım yanıma. Dedim saçımı boyayacaksın. Bende dört tane göz yok. Arkamda da göz yok. Bir profesyonel de değilim bu konuda. Mecburen bana yardım edecek. Bir yapamasın. Hele bir beceremesin. <laughs> Hele bir o saçım bir yanlış çıksın.
Ben de profesyonel değilim.
Bir kötü çıksın. Bir burada dalgalar olsun. Bir çizgiler olsun. O olmayan azıcık saçını tek tek yolup eline veririm Taner. Tamam mı? Bak ciddi söylüyorum bunu. Şaka yok. Tamam mı?
Tamam tamam.
Vereceğim ellerine o olmayan saçını.
Ben de ilk defa saç boyuyorum arkadaşlar bu arada.
Boyayacaksın. Ben senin saçını pembeye boyadım kızımızın kanalında ve süper boyadım. Her tarafı pembe çıktı. Sen de benim saçımı güzel böyle açık kumral bir dip boyası yapacaksın. Çok açık kumral, çok açık kumral bir dip boyası olacak bu rengimiz ayrıca, onu da söyleyelim buradan.
Tamam, elimden geleni yapacağım, bakacağız.
O zaman ben şunun malzemelerini hazırlamakla başlayayım. Evet, boyamızı hazırladım. Buraya koydum. Saçları da biliyorsunuz yağlı olması lazım, kirli olması lazım. Çünkü boyayı sürünce diplerde inanılmaz bir kaşıntı oluyor. Ve onu kaşıyınca da diplerde yara oluyor. Onun olmaması için saçı iki gün ben beklettim. Bir de benim saçım her gün yıkanmaya alışık olduğu için bir gün bile bekletsem inanılmaz yağlanıyor ertesi güne kadar. O yüzden bunu ben iki gün beklettim. Şu an bayağı bir yapışık, bir yapışmış böyle bir tuhaf hallerle çıktım karşınıza. Ama bugün boya günü. Sonrasında çok güzelleşeceğim. <laughs>
İnşallah beceririz.
Becereceksin. Beceririz inşallah, maşallah yok Taner.
Tamam. Tamam.
Yapacaksın. Çok güzel bir saç bekliyorum senden. Hiç karışmam.
Tamam.
Şimdi ben şöyle ilk sırayı bir kendim geçmek istiyorum. Şu saçı şöyle bir ikiye ayıralım. El becerime güveniyorum. Her ne kadar bunu kendim ilk kez boyuyor olsam da, saçıma ilk denemem olsa da benim el becerim gerçekten iyidir. Çünkü bu mesleğe aitim. Güzellik uzmanlığı, kuaförlük değil ama güzellik uzmanlığı yaptığım için yıllarca, o yüzden el becerim iyidir arkadaşlar. Kendime güveniyorum, Taner'e de güvenmek istiyorum.
Fırçayla iyi sürerim.
Sana güvenmek istiyorum lütfen Taner.
Aferin, beceriklisin bayağı.
Şimdi. <laughs> Şimdi burayı <laughs> Şimdi burayı böyle ayırdım.
Ü- Üçe böldü saçı. <laughs>
Burası arka kısmı. Burası sana ait bölme. Burası da bana ait bölme Taner.
Tamam.
Eğer benimki güzel çıkar, seninki kötü çıkarsa vay haline elimden çekeceğim var. Şimdi saçı şöyle tuttuk. Buradan önce her iki tarafına da sürüyoruz. Artık o kadar uzamış ki ben bunun sarısının yerini fark edemiyorum bile. Sarılarım çok aşağıda, kulak mememe kadar inmiş sarılarım.
Hı. Komple kahverengi kısma kadar değil mi?
Kahverengi kısmı sakın sarılarıma getirme. Daha fazla da inerse artık çünkü sarım bitmiş olacak, anladın mı? Sadece sarımın olduğu yere kadar iniyorsun. Bak buraya kadar.
Tamam.
Tamam mı? Aa, gerçekten ne kadar uzamış. İn in bitmiyor. Şuraya bakın. Saç boyamak da keyifli bir iş. Taner'in saçını boyarken anlamıştım. Gerçekten zevkli bir iş. <laughs> Bu arada sen de yandın.
Niye?
Senin saçlar uzuyor. Kuaförler kapalı.
Evet, kapalı, ne yapacağız bilmiyorum.
Yani açık da olsa bu durumda zaten ben Taner'i hiçbir yere göndermiyorum. Kendim de çıkmıyorum. Çok zaruri market ihtiyaçlarımız olmadığı takdirde hiçbir yere gitmiyoruz. Gidemeyeceksin. Sen de gidemeyeceksin Taner'cim.
O zaman makine alırız. Makineyle sen kesersin.
Burayı tekrar ucuna kadar inersin sen sonra. Şöyle indim. Makine alacağım ve ben keseceğim. Onu söyleyecektim işte.
Tamam, öyle yapalım. Evet.
Buradan alıyoruz bir parça ve bunu böyle getiriyorsun. Sonra buraya tekrar sürüyorsun Taner. Boyadın. Görüyor musun? Ne kadar güzel boyamıyor muyum?
Görüyorum.
Çok profesyonel görünmüyor muyum arkadaşlar oradan? Gerçekten iyi gösteriyorum ha.
Beğenmesen kaçar giderim. Bu ne? Gözüm korktu şimdiden.
Ne demek bu ne? Ne demek gözüm korktu?
Valla biraz zora benziyor arkadaşlar. Bu kuaförlerin işi de zormuş.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir becereme, bir, burada, bir buradan kalk. Bak neticesi senin için çok ağır olur.
Kafanda saç kalmaz. Onlarla yaşamaya <laughs> devam etmek istiyorsan bu saçı çok güzel bir şekilde çıkarmayı bilmen gerekiyor. İyi dikkatli izle beni. Şimdi onu öyle söylüyorum. Bir de yaparmış arkasını. Harika yaparmış. Benimki çok kötü çıkarmış. Rezil olurmuşum.
Ya el becerim iyidir de benim bu konularda gerçekten iyi değilim.
Sıfır sıfır el becerisi. Nerede iyidir el becerin ya?
İyi.
Ha, çok iyi. Ne yapabiliyorsun mesela? Söyle bakalım. Çok güzel yemek yapar mısın mesela?
Yaparım tabii.
Çok güzel yemek yapar mısın? Ne yaparsın, en güzel yemeğin ne?
Yaparım. Et çeşitleri ızgara.
Allah Allah, ben niye bilmiyorum? Mangal yakmayı biliyorsun.
Olsa. E tamam.
Mangal çeviriyoruz. E, onu herkes yapıyor. Onda nedir ki yani? Başka mesela ev işi güzel yapar mısın, ev işi?
Pil- pilav yaparım. Pilav yaparım.
Ev işi güzel yapıyor musun? Temizlik mesela. Bir söyle, bir tahmin yürüt. Güzel yapıyor musun? Güveniyor musun kendine?
Hayır.
Neden hayır dedin?
Çok beceremem herhalde.
Vallahi ben çok merak ettim şimdi arkadaşlar.
Hayırdır ondan video için.
Arkadaşlar da merak etmiştir. Bunun mutlaka videosu gelmeli bence.
Vallahi zor iş ya.
Hayır, yapacaksın.
Gözüm korktu.
Öyle bir şey yok, yapacaksın. Bak ben nasıl yapıyorum, sen de yapacaksın. Ben de tutup her gün saç boyamıyorum. İlk kez boyuyorum. Ve gayet de iyi gidiyorum şu an gördüğün gibi.
Benim saçımı da boyamıştı ama benimki saçı alıyor. Fırçayı sürdü komple.
Yani senin saçına fırçaya da gerek yok ki. Elinle karıştır at, saç mı var ki? <laughs> O yüzden kolay olmuştu. Ama bu ustalık istiyor, dikkat istiyor. Bak az az alıyorum ve her yerine yediriyorum, görüyor musun? Diplerine de tabii, şuralarına da bak, diplerine.
Görüyorum görüyorum. Evet. Vallahi elimden geleni yapacağım. Ben kuaför değilim sonuçta.
Yok canım, elinden geleni istemiyorum. Elinden gelenin fazlasını yapacaksın.
Önemli olan boyanın saça değmesi.
Hayır, öyle bir şey yok. Dalgalanma olmayacak. Her yere eşit olacak.
Hı hı.
Nerede durayım? Ay bayağı inmiş.
Orası.
Benim sarım kalmamış ki.
Bu yanlar ya, onun için kısa kalıyor.
Dipten kalmamış. Gerçi buralar kısa boyları. Arkalarım, arka saçlarım uzun. Evet, sonuncusu. Şimdi burayı da böyle. Şöyle yapınca da zaten yiyor ama ben yine de üstünden geçmem lazım. Çünkü kuaförler geçiyor. Gördüğün gibi bir tel bırakmadım. Sen de bırakmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Güzel bekliyorum Taner. Ay eğer bu saç temiz olsaydı şimdi kuduruyordum kaşıntıdan. O yüzden ne kadar yağlı bırakırsanız o kadar iyi arkadaşlar. Evet, şimdi aynı şekilde ben burayı da geçeceğim. Tabi buralar çok kısa parçalar. Önemli olan arkası arkadaşlar. En büyük yoğunluk orada. Bakalım Taner ne yapacak? Şimdi nasıl yapacaksın biliyor musun? Şuradan başlayacaksın.
Tamam.
Şurayı mesela boyadın. Bak şimdi.
En üstte ilk sıradan.
Heh, şu ikisi burada zaten, tamam mı?
Tamam, onlara karışma.
En üstünü şurayı boyuyorsun.
Tamam.
Nereyi boyuyorum ben göremiyorum Taner.
Tamam ver.
İyi bak, tamam mı?
Burası komple böyle kalıp gibi çıkacak yani.
Evet.
Oo, çok uzun. Geniş burası.
Şöyle.
Geniş bıraktın.
İşte oradan sarılara kadar iniyorsun, sonra bir parça alıp önüme, bir parça alıp önüme biriktiriyorsun, tamam mı?
Tamam anladım.
Ay çok korkuyorum ya.
Bu yetecek mi yalnız?
Taner'in eline düştüğüme inanamıyorum.
Bu yetecek mi yalnız?
Yetecek, getireceksin hadi. Yalnız oyalanmayacaksın, bunlar oldu bile çünkü.
Tamam, hızlı hızlı yapıyorum bak.
Of. Çok stresli geçiyor. Aa, bu arada arkadaşlarım ben evde boş durmuyorum. Sizler benden uzun zamandır makyaj videosu bekliyordunuz değil mi? Ben de size ne dedim arkadaşlar dedim soru cevap videomuzda. Makyaj videosu zaten benim uzmanlık alanımda. Ben de çekmeyi çok istiyorum ama bunun için ışıklı bir ayna gerekiyor demiştim. O da bende şu an mevcut değil ama ben ne yaptım?
Böyle öne mi yatıracağım?
Evet, buraya getiriyorsun, şimdi buraya tekrar sürüyorsun.
Tamamdır.
Ve ben ne yaptım? İnternetten uzun zamandır aradığım aynanın tıpkısının aynısını buldum arkadaşlar. Spotlu, led ışıklı harika bir ayna sipariş ettim. Bu hafta içi muhakkak gelir elimize. Bir hafta içerisinde kargonuz evinizde diye mesajım geldi bugün bana. Eksik birkaç malzemem de vardı. Onları da sipariş ettim. Ve artık sizlerle çok güzel makyaj videoları da çekeceğiz. Onlar için de hazırlıklı olabilirsiniz.
Kulaklara kadar değil mi bu?
Kulaklar ne kulakları ya?
Ya kulaklar hizası.
Sarılara kadar.
Ya sarı, onu biliyorum sarıları olduğunu da.
Arka çok fazlaysa onu da ikiye bölseydin Taner.
Artık sürdüm.
Artık sürdüm yok, yine bölebilirsin. Ay üstünden bir saat geçti hala boyayacak.
Arkadaşlar ancak yapabiliyorum.
Ya ancak deme, elinden biraz hızlı gelsin. Şu ayırışa bakın ya. <laughs> Allah'ım.
Dur kıpırdama.
Ya sen bana şu aynayı bir getirsene. Bunu boya çabuk çabuk, hızlı hızlı. Bana büyük bir ayna getir. Arkamı ben boyayayım, bu böyle olmayacak, yok.
Bence de.
Daha bence de diyor, senin o saçlarında saç kalacağını mı sanıyorsun? Geçti o iş. Kendine kaçacak delik bulsan iyi olur.
Al al, ben ben ayna getireyim en iyisi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi işinizi her zaman kendiniz yapmanız lazım.
Şuraya, şu.
Aynayı tutmayı da becersen.
Heh, orası.
Kendi işinizi kendiniz yapın. Her ne olursa olsun baksanıza. Kimseden hayır yok, kocanızdan bile. <laughs>
E, kuaför değilim ki ben, ne anlarım saç boyamaktan.
Ya kuaför, ben kuaför müyüm Taner? Sen bana sarılara gelince tamam dur de yeter.
Tamam.
Bu arada o kadar çok uzamış ki bir kutu boya bana, bana yetmedi. Arkamın yarısı hala duruyor.
Tamam, tamam. Tamam orası iyi. Daha inme aşağıya.
Biraz daha boya sıkmamız lazım Taner.
Evet, nerede?
Dur şu kısmını da bitireyim de.
Getireyim. Şu saç bitseydi de kurtulsaydım, bana dert oldu.
<laughs> Korkma korkma, sana sabahtan beri bunu duymak için kızıyordum. Seni kızdırmak istedim. Korktun mu? <laughs>
Korktum tabii bir şey olacak diye. Yanacak saçı maçı benden bulacak sonra.
Yanmaz yanmaz. Boya olduğu için yanmaz. Röfleden ben çok korkuyorum yaptırırken. Onun dışında boyadan korkmaya gerek yok çünkü yanmıyor. Bu arada da boyam bitti. Boya tasım bomboş oldu. Yettiği yere kadar süreyim, hemen boya yapalım. Çünkü arkamın yarısı duruyor hala.
Tamam, çok gitme, çok gitme.
İyi boyadım diyor musun yani?
Evet vallahi becerdin yani.
Tamam, bunu sen diyorsan tamam, güzel boyamışımdır. Beceremeyeceğinden emindim zaten. Onun için ikinci bir aynayı arka koltuğa koydum ben buraya. Ne olur ne olmaz diye. O kadar emindim ki.
Anladık anladık, sen çok beceriklisin.
<laughs> Senden becerikliyim şimdi.
Saç konusunda evet.
Evet, şimdi kalan boyayla biz bir buçuk tüp kullandık. Çünkü neden? Çünkü benim saç diplerim karış karış uzamıştı, o yüzden. Yoksa bir tüpü de zaten bunun yeter artar bile dip boyası için. Ama bize bir buçuk gitti. Şimdi kalan boyayla da diplerini karıştıracağız. Hemen sen telefonu getir Taner. Kronometreyi tutacağız. Eyvah, buralarımda her yerim boya olmuş. Kronometre tutacağız ve kırk dakika bekleteceğiz. Aa, bu arada kaşlarıma da sürmedim. Ben kaşlarımı da boyuyorum. Şöyle bir üstünden geçiyorum. Saçımı boyayınca. Onu da bir beş on dakika, yok beş dakika değil de on dakikayı rahat buluyor. on dakika bekletiyorum. Onları da boyayalım.
Ben de halen tutuyorum.
Şöyle.
Gerek var mı buna?
Yok yok, tutmana gerek yok. Kronometreyi getirsen Taner. kırk, kırk dakika tutacağız.
Tamam ben açıyorum bunu.
Aç aç. Şöyle aralarına iyice fırçayı yediriyorum arkadaşlar.
Açtım.
Gördünüz. Çok güzel olmadı mı? Harika. Aa, bir de buraları çıkarmamız lazım. Bir pamuk getirir misin? Pamuk, krem ve kolonya.
Krem.
Hı hı. Evet, şimdi kalanla da arkadaşlar hemen şöyle elime alıyorum. Birazcık. Diplerini şöyle her yerini gezdiriyoruz.
Krem.
Şöyle. Birbirine karıştırıyoruz. Vallahi bence rengi gerçekten benim kuaförümün rengi gibi tutturduk. Aynı renk zaten, onun verdiği renk.
Evet.
Onun her zaman boyadığı renk. Gayet de güzel olacağından eminim. Hiçbir şey olmayacak bence. Şunu hemen şuradan şöyle bir toka yardımıyla tutturalım. Evet. Boyaya gelmiyor değil mi?
Gelmiyor.
Beni hiç böyle görmediniz değil mi? Görmüş oldunuz. Şu fazlalıkları bir alalım.
İş başa düşünce her şey yapılıyor. Hayatta kendi saçıma dokunamam, boyayamam, cesaret edemem. Bu kendi evinde boyayanlar nasıl boyuyorlar diye düşünürken iş başa düşünce öyle de bir boyanıyor ki arkadaşlar, gördünüz.
Güzel boyadın ama tebrikler.
Gerçekten mi?
Evet.
Umarım sonucu da güzel olur. Arkadaşların da beğendiği renk olur ve onlara da bir örnek olmuş olur. Onlar da ne renge boyayacağım, yandım Allah, dibi geldi, dibi çıktı diyenler hemen kaparlar benim boyalarımın renginden ve bir cesaret, ben de onlara cesaret vermiş olurum. Hepimiz yine evimizde de olsak yine bakımlı, yine süslü olmaya devam ederiz değil mi hanımlar? Biraz krem alalım. Bunu esasında en başta yapmamız gerekiyordu. Ben onu unuttum. Buranıza, çerçevenize şöyle vazelinle sürecektik boyamadan önce. O zaman asla boya geçse bile hiçbir şekilde yemezdi ama neyse, geç kalmış sayılmayız. Gördüğünüz gibi yine hemen çıkartıyor.
Kulağında da var. Kulağında çıkar.
Şöyle bir de yanağıma da sürmüşüm ya, o nereden gelmiş, şuralarımı da çıkartayım. Bekletirseniz ama çok zor çıkıyor. Hatta iki gün üç gün yüzde kalıyor hanımlar. O yüzden bekletmiyorsunuz. Boyar boyamaz çıkartın. Hatta benden size tavsiye, dediğim gibi öncesinde çerçevenize vazelinle pamukla sür, sürün. Vazelini parmağınıza da sürebilirsiniz. Sonra boyayın. O zaman hiç geçmez boya yüzünüze. Evet, şimdi kırk dakika sonra yıkanmış haliyle karşınızda olacağım. Bekleyin. Duşa girince şimdi saçımı boyadıktan sonra son şampuanımı önce arındıracağım. Şampuanımı yapacağım. Arkasından da ben böyle bir mor şampuan aldım arkadaşlar. Bir kere bununla dipten uca iyice köpürteceğim. Yaklaşık bir, bir dakika kadar falan normal bekleteceğim. Arkasından normal durulayıp çıkacağım. Buradaki sarılarımın, kızıllaşmış sarılarım küllüleşecek ve çok güzel bir renk oluşacak. Evet arkadaşlar, son durumumuz budur. Açıkçası ben çok sevdim. Gerçekten sevdim. Dip rengini özellikle çok sevdim. Mor şampuan da uyguladığım için buradaki bütün kızıllıklar gitti. Daha açık, daha küllü bir renk aldı ama bu bir iki yıkamadan sonra daha da parlaklaşacak. Bu fazla griler gidecek. Daha da oturacak rengi, daha da güzel olacak. Bir iki video sonra onu da anlarsınız zaten gördüğünüzde. Şu an tabii diplerim çok uzadığı için aradaki renk tonu biraz fazla gibi görünüyor ama bu sarı diplerdeki uygulanabilecek en güzel renk arkadaşlar gerçekten. Daha açığını yaptığınız zaman çok turuncu çıkıyor. Bir ton koyusunu yapınca da çok fazla koyu çıkıyor. Bu tam ara bir renk. Şu an mor şampuan uyguladığım için altlar çok açık olduğu için ve diplerim çok uzun olduğu için iki ton arasındaki fark bariz belli gibi gelse de size bu diplerde uygulanabilecek en güzel renk diyorum. Ve hemen kağıdı kalemi alıp notunuzu edip Neva Color dokuz on bir ve kırk volümü hepinize tavsiye ediyorum.
Ben gerçekten beğendim ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar bu konuyla ilgili. Umarım yakın zamanda da şöyle dipten uca güzel böyle sarılar, bebek sarıları, platin sarıları yaptırdığımız günler gelir ve onun videosunu da paylaşırız diyorum. Çok yakında çok beklediğiniz makyaj videolarını da çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hoşçakalın.